Ee, düğün için hiç konuştunuz mu? İşinize karışmak istemem. Ama Gonca'nın durumunu herhalde sen de bilirsen Ayşe. Musa'ya sen yokken dedim. Ama yüzüne de söyleyeyim. Beni kötü bilme. Bence azıcık dişinizi sıkın. Hele şu Goncacık bir düzelsin de öyle evlenin.
Farkındayız.
Sen merak etme ana. Her şeyin bir zamanı var. Gerektiği gibi olacak.
İkiniz de okumuş insanlarsınız. İşte ben de kaynana gibi dilimi tutamıyorum. Söyleyeyim dedim.
Mutfaktayız Asiye Hanım.
Kusura bakmayın Musa Bey, kardan ancak gelebildim.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Siz nasıl gelebildiniz?
Bizim oralarda bir şey yoktu. Vallahi şoför sağ olsun kuş gibi getirdi. İzne gitmişsin, ablanı mı özledin?
Musa Bey ile Ayşe Hanım perşembeden sen git bir tatil yap dediler. Ben de ablamın yanına gideyim bari dedim. Yedik içtik, uyudum. Geldik işte.
Allah içine sindirsin kızım. İnsanın kendine arada sırada vakit ayırması lazım. Sizin dün mevişleriniz falan mı vardı? Ben seni kaç defa aradım. Telefonlar hep kapalıydı.
Yok ana. Yok. Dün biz bütün gün evdeydik ana. Bir işimiz de yoktu. Bir dilim ekmek versene.
Artık baş başa ne yaptılarsa evde. Asiye istemediler herhalde. Telefonları da kapatmışlar. Aa! Bu Ayşe gene hamile kalırsa ne yaparız? Belki isteği de ondan Asiye'yi gönderip eve kapanıyorlar.
Anne sen de.
Deryacığım sen babaannenin kusuruna bakma.
Yok.
Büyüdün genç kız oldun diye yanında rahat rahat konuşuyor.
<laughs> Ya babaanne ya. <laughs> Sen beni çok güldürüyorsun. <laughs> Diyorum ki şöyle hepimiz el ele verelim, Ayşe'yi kazanda yakalım. <laughs>
Kızım, sana ne oluyor?
Gonca'yı çok seviyorum. Zeynep yengemi de çok seviyorum. Ben de Ayşe Hanım'ın karşısındayım. <laughs>
Oo, valide hanımlar da buradaymış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oteli baştan aşağı değiştiriyormuşsun. Yapmayı düşündüğün şeyleri personele sordum. Herhalde bütün bunların masraflarını ödemek için bu otelin önümüzdeki iki yıl tam kapasite dolu olması gerektiğini de düşünmüşsündür.
Ben her şeyin hesabını yaptım. Sadece odalardan değil, otelin kafesinden, restoranından da para kazanacağız.
Ne diyorsun? Annen çok hızlı gitmiyor mu?
Bittiğinde burası süper bir yer olacak. Ben çok inanıyorum.
Artık seninle alakası kalmayan oteli denetlemeye, insanların hevesini kırmaya mı geldin?
Kızımı almaya geldim.
Telefon var İbrahim. Mesela artık her cumartesi çat kapı gelmesen, Derya'yı arasan, dışarıda buluşsanız olur mu?
Yani seni burada görmek istemiyorum mu demek istiyorsun?
Seni görmek istemiyorum.
Babacığım, ben seninle akşam görüşürüz diye düşünmüştüm. Hem bugün Zeynep yengemle Gonca gelecek.
Aa, siz ne güzel bir ekip olmuşsunuz böyle.
Merhaba amca.
Merhaba Gonca.
Hoş geldin baba.
Merhaba Zeynep Hanım.
Merhaba.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba anneciğim.
Zehra, bana iki dakika ayırabilir misin?
Ne istiyorsun İbrahim?
Sadece iki dakika.
Ben birazdan geliyorum. Kusura bakma Zeynep'ciğim.
Rica ederim, rahatına bak canım.
Ne haber?
İyiyim.
Nasılsın Derya?
İyiyim yenge, sen nasılsın?
İyiyim.
Ne var? Misafirlerim bekliyor, çabuk konuşalım.
Bırak şimdi, onlar misafir sayılmazlar. İkimiz de biliyoruz. Beraber yaptırdığımız ev bitti. Çok güzel bir ev oldu. Çok huzurlu. Bize yeniden bir aile olmak için bir şans daha verebilir misin?
Eğer o şansı verebilecek olsaydım seninle boşanmazdım.
Zehra, bize yazık ediyorsun.
Sen başkalarıyla yatarken bize yeteri kadar yazık ettin. O güzel evimize de onlardan biriyle yerleşebilirsin.
Beni hala sevmesen, benden bu kadar nefret ederek konuşmazdın.
Geri dönmeyeceğim. Bu iş bitti İbrahim. Başımıza gelenlerden dersini al. Düzgün bir ailen olmasını istiyorsan git kendine düzgün birini bul. Bundan sonra da onu üzmemeye dikkat et.
Sonra bana böyle sert çıktığın için çok üzüleceksin. Ama iş işten geçmiş olacak.
Sen öyle bir kadın bulabilirsen bırak da üzülüp üzülmeyeceğimi ben düşüneyim. Bitti mi? Artık gidebilir miyim? İbrahim ne yapıyorsun?
Seni çok özledim.
Sakın! Bana benden izinsiz sokulamazsın, sakın!
Zehra buraya gel.
Sakın dedim İbrahim, sakın! Sakın!
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Fakülteli yok mu?
İşleri varmış.
Hani bir çocuk vardı, yardım ediyordu. O nerede?
İhsan. Haber yok. Kardan gelemedi herhalde.
Sana mı kaldı gene burası?
Benim şikayetim yok. Bayıla bayıla yapıyorum.
E o zaman ver iki yarım ekmek oradan.
Sana acılı ne acısız. Turşu.
Hayır der miyiz hiç?
Tabii.
Hemen çıkıyor. Burası soğuk, hadi biraz içeri gelin de ısının.
Benim için fark etmez de yine girsin.
Hı?
Ben gireyim de ellerimi ısıtayım ateşte.
Gel tabii gel.
İnsan burada bir köşeye kıvranır uyur vallahi Cahit.
Ya evinde kalacaktın. Uyuyacaktın ne güzel. Kalkıyor bu kış kıyamette. Üç tane ot satmak için inadına inadına geliyor.
Söyle şuna, bana söylenmesin Ali polis.
O senin iyiliğini sağlığını düşünüyor. Ondan söylüyorum Mineciğim.
Tedavi nasıl gidiyor?
Doktor iyiye gidiyorsun dedi. Bana fark etmez. Yarın öleceksin de dese ben hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarım.
Sen bizim canımızsın canımız. Bu umutla sana hiçbir şey olmaz.
Yenecek tabii ya. Sormak, kanseri yenince ilk iş ne yapacakmış?
Ne yapacakmışsın?
Koca bulacağım. Evleneceğim. Hayatımın geri kalanında yalnız yaşamayacağım.
Yine alemsin.
Kızım kurban olayım söyle. Sana ne yaptı ne etti de ağlıyorsun?